Şu linear algebra'yı ben getirttim. Belli ki dedim bu adam Türk bizden.
Evet.
Gittim Kazım Çeçen'e. Bilim tarihini Türkiye'de en iyi bilen adamlardan biriydi. Rahmetli. Hocam dedim bu adamı hiç duydunuz mu? Hayır kardeşim ama öğreniriz dedi. Bir hafta sonra beni çağırdı. Sen biliyor musun dedi bu adam dedi bizim rektörümüzmüş dedi.
İTÜ'nün.
1878'de Mühendishane Nazırı Hüseyin Tevfik Paşa.
Evet.
Fakat ondan önce Hüseyin Tevfik Paşa Washington'a gönderiliyor. Winchester fabrikaları.
Evet, tüfek için.
Abdülhamit şey diye gönderiyor bunu.
Tüfek mi var?
Müfettiş olarak, evet tüfek alıyoruz. Müfettiş yazık.
Ama o tüfek
Neyse bu adam oraya gidiyor. İngilizce öğreniyor.
Rahmetli Kurtan
fişek. Öyle bulur bir şeyler.
Oradan Paris'e geliyor. Paris'te giriyor École Polytechnique'in kütüphanesine. Kafayı kuaterniyonlara takıyor. Kuaterniyonlar dört boyutlu. Bunu rahatsız ediyor. Bu üç boyuta indirgenemez mi diyor. Ve bunun bir geometrisini kurmayı düşünüyor. Cahit Arf rahmetli bunu biz aldık. Bu kitabı. Kazım Hoca dedi ki birinci baskıyı bulmamız lazım. Birinci baskı bir tane Kandilli'nin kütüphanesinde çıktı. İTÜ'nün kütüphanesinde evet.
hanesinde duruyor. Ama kimse bakmamış, görmemiş.
Hiç kimse bakmıyor. Diyor ki Cahit Arf'la araları iyi değil. Ratip Berker Kazım Bey'e demiş ki Kazım bunu bir cebirci görsün. Kazım diyor ki Cahit diyemiyor diyor.
Diyemiyor.
<laughs> Cebirci diyor diyor.
Diyebilir.
Ama anla ki diyor Cahit görsün diyor. Bana dedi ki al bunu Cahit'e götürdü. Peki hocam o zaman Cahit Arf Hoca da TÜBİTAK'a gidiyor Gebze'ye. Ben aldım gittim TÜBİTAK'a. Bak gösterdim. İşin garibi Cahit Bey hiç görmemiş bu kitabı. Duymamış bile.
Evet, olabilir ya.
Bu dedi ne ya? Dedim böyle böyle hocam. Bırak bana dedi. Bıraktım. Bir ay sonra Cahit Bey, <laughs> ya pardon Kazım Bey Cahit seni istiyor dedi. Ben gittim. Dedi tamam yaptım dedi. Yazmış. Fakat İngilizce yazmış Fatih. Al dedi. Abi baktık. Cahit Arf diyor ki bu orijinal bir çalışmadır. Yani dışarıdan aldığını Türklere öğret, o maksatla değil.
Bir çeviri
Bu diyor orijinal bir çalışmadır. Ve bu orijinal çalışmayı da diyor ki İslam tarihine bak 3 tane diyor gerçekten orijinal matematikçi vardır. Bir, Ömer Hayyam.
Evet.
Zaten biliyorsun Fransızlar cebrini bastılar Ömer. İki, El Haysam. Apollonius'un konik kesitleri yarım hepsini bulamamışlar kitabın. İbn Haysam oturmuş tamamlamış kitabı. O müthiş bir adamcağız. Ve Cahit Arf dedi ki bu dedi İslam tarihinin çok önemli matematikçilerinden biri bu adam dedi.
Cabir o.
Şimdi bu adam matematikçi nasıl olmuş biliyor musun abi? Bu Kara Harp Okulu mezunu.
Asker.
Ha, İlber bu Simkeşhane'ye gidermiş.
Simkeşhane Bayezid'deydi. Simkeşhane'ye gidermiş, bakıyormuş ki orada çok yetenekli gençler var.
Yarısını yıktılar ya. Menderes şeyinde yarısı gitti ön tarafa, arka yarısı kaldı.
Evet, Menderes
Gidecekleri mektep yok. Bunlar oturuyorlar kardeşim, birkaç subay bu çocuklara diyorlar biz bedava ders vereceğiz. Matematik dersi vereceğiz.
Evet, evet.
Buna başlıyorlar, yetersiz görüyorlar. Darüşşafaka'yı kuruyorlar. Darüşşafaka'nın kurulması kardeşim bu kitabın maceralarının arasındadır.
arasında.
Evet. Darüşşafaka'yı kuruyorlar. Ondan sonra Abdülhamit Hüseyin Tevfik Paşa'yı müşir yapıyor. Maraşal.
Marşal.
Harp mı kazanmış? Hayır. Bu adam matematikçi.
Bilim yaptığı için.
Bilim yaptığı için Maraşal yapıyor.
Kim yapıyor bunu?
Abdülhamit.
Abdülhamit.
Abdülhamit bunu Maraşal yapıyor ve Kazım Çeçen rahmetli şu kitabı yayınlarken şimdi ben size Hüseyin Tevfik Paşa'nın resmini göstereyim. Buyurun. Hüseyin Tevfik Paşa.
Burada işte.
Gördüğünüz bütün nişanlar, madalyalar, bilmem neler harp madalyaları falan değil.
Bilim madalyaları.
Bilim madalyaları. Hüseyin Tevfik Paşa'nın asker, müşir.
Ama bu adam asker.
Öyle.
Hüseyin Tevfik Paşa'nın resmi nereden çıktı biliyor musun? Abdülhamid'in albümlerinden. Kazım Hoca İlber tahmin etti. Bunu dedi Abdülhamid müşir yaptıysa, bu kadar hayransa muhakkak resim vardır bu adamın <laughs> albümlerde.
Rahat.
Gitti buldu.
Çünkü herkesin resmi var.
Ve ondan sonra tesadüf.
Herkesin resmi var. Herkesin ve her yerin.
Her yer.
Fakat ondan sonra da tesadüf bir gün Kazım Çeçen Eyüp'te yürüyor. O adetiydi rahmetlinin, mezar taşlarını okurdu yürürken. Bir bakıyor.
Çünkü çok şey çıkar.
Vidinli Hüseyin Tevfik. Beni aradı. Celal dedi, sanki adam çağırdı yahu dedi.
Ya.
Mezarını buldu. Şimdi resmini göster.
Nerede buldu mezarını?
Eyüp'te.
Eyüp'te.
Eyüp'te. Şimdi sizlere rahmetlinin mezarını gösteriyorum.
Mezar tetkiki eski spordu.
Mezar taşı.
Koruma altına alındı mı tescil?
Yönetmenimiz şahane, tam gösterirken değiştiriyor.
Onu bilmiyorum. Bunu Kazım Çeçen tesadüfen buluyor.
Tam yerini şeyini vermesi lazım paftada, adasını falan.
Ha, arasan bulamazsın yani aslında.
Adam sanki çağır, baktı. Bir baktım diyor karşımda Hüseyin Tevfik yazıyor diyor. <laughs> Mezar taşının üstünde.
Tamam, arzu ubudiyet edeceksin.
Ondan sonra bunu yayınladık biz. Hüseyin Tevfik Paşa'nın ve bu adamcağızın biz Teknik Üniversitede araştırdık. Bu adam kalbi kırık ayrılmış Teknik Üniversiteden. Çünkü hemen başka bir göreve almışlar. Giderken de demiş ki istediğim kadar demiş mühendishaneye faydalı olamadım, kusura bakmayın.
Niye başka görev almışlar?
Ama adam yok. Faydalı bir adam. Bu inanılmaz bir adam. Buna Winchester fabrikalarının sahibinin kızı aşık olmuş.
Oo.
Fakat Hüseyin Tevfik Paşa yüz göz olursak müfettişliğimi yapamam demiş.
Evet.
Kıza yüz vermemiş. Bir gün kız sinirlenmiş. Demiş ki Hüseyin Tevfik demiş, sen demiş bir filozofsun demiş. Nasıl bir filozofsun biliyor musun demiş. Hayır demiş dedi. Odun gibi demiş. <laughs>
<laughs> Zavallı delirmiş.
Şimdi aynı tarihlere gidelim.